İnsan yaşadığı çevreyle birlikte ayrılmaz bir bütündür. Fen Edebiyat Fakültesi'nde kendini ve dünyayı anlayıp yorumlayan öğrenciler yetişir. İstanbul Teknik Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi bünyesinde 4 bölüm bulunmaktadır. Bunlar matematik mühendisliği, fizik mühendisliği, kimya, moleküler biyoloji ve genetik bölümüdür. Bir matematik mühendisi matematik kavramlarıyla soyutluğa can verir ve bu kavramları diğer disiplinlere uygulayarak çözümler üretir. Fizik mühendisleri gelişmiş deney sistemleri ve fizik biliminin tüm teorilerini kullanarak günlük yaşamda karşılaşılan problemlerin çözümüne yönelik çalışmalar yapar. Kimya mühendisleri maddenin yapısını, özelliklerini ve farklı koşullardaki davranışlarını inceler ve bu bulguların endüstriye uygulanmasını sağlar. Moleküler biyoloji ve genetik mezunları yaşayan organizmaları moleküler düzeyde inceler. Bu sayede biyoloji biliminin tıp, tarım, çevre ve endüstri gibi alanlara entegre edilmesini sağlar. Öğrencilerimiz Fen Edebiyat Fakültesinden birçok endüstri alanında, Ar-Ge ve tanı laboratuvarlarında, program yazılım ve geliştirme dallarında çalışma imkanına sahip olarak mezun olurlar. Bilimin temelini anlamak, başladığı yeri ve nerelere uzanacağını görmek isteyen tüm mühendis adaylarını Fen Edebiyat Fakültesine bekliyoruz.